Merhaba arkadaşlar, hepiniz Benim Örgüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle sütlü kahve gibi ama biraz daha koyu tonda bir bebek yünü var. İpimin uzunluğu 100 gramda 320 metreydi. Biraz orta kalınlıkta bir ip diyebiliriz. Çok kalın veya ince değil. Bu ipimle bugün size iki şiş çalıştığım çok güzel bir örnek göstereceğim. Örneğimi küçük bir parça halinde hazırladım. Önce onu göstermek istiyorum. Örneğim bu şekildeydi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Birçok alanda kullanabileceğiniz bir örnek. Şöyle göstereyim, kabartmalı duruyor. Çok karışık gelebilir, nasıl yapıldığı anlaşılmıyor gibi görünebilir ama oldukça kolay yapılan, çok zor olmayan, yapması çok basit olan bir model. Şu her bir dizi için 4 satır örmemiz gerekiyor. 4 satır ördüğümüzde bu şekilde modelimiz ortaya çıkıyor. Her iki kenarda oldukça muntazam ilerleyen modellerden, sayısı karışmayan modellerden bir tanesi. Arka yüzünü de göstermek istiyorum. Arka yüzü de bu şekilde. Oldukça düzgün bir model. Ben bu ipim için 3 numara şiş kullandım. Herkes kendi denemek istediği, yapmak istediği ipin kalınlığına göre bir şiş tercih edebilir. Hemen modelimin yapılışına başlamak istiyorum. Sıfırdan başlayacağız yapılışına. Hızlı bir şekilde hemen geçelim. Ben bu parçada arkadaşlar modelimi 30 ilmek üzerinden gösterdim. Şimdi de size 10 ilmek üzerinden anlatacağım ama siz bunu istediğiniz büyüklükte, istediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Kesinlikle modelde bir uyumsuzluk ortaya çıkmıyor. Hemen şişimi alıp başlamak istiyorum. 10 ilmek atarak başlayacağım. 2 oldu hemen başlarken. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane modelin anlaşılması için yeterli diye düşünüyorum ben. Şöyle göstereyim. Kenar için şöyle. Önce iki sıra, bir sıra gidip bir sıra gelerek iki sıra öreceğiz ama düz bir örgü örmemiz gerekiyor. Hemen başlayalım diğer yönden. Ben başlarken örüyorum, bitirirken örmeden bırakıyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi ördüm. Kendi yönümden ters örerek ilk sırayı örüyorum. Birinci sıramız bu şekilde ters örülüyor. Siz de dediğim gibi elinizdeki ipin kalınlığı nasıl olursa olsun bu şekilde yaparak gayet güzel sonuç alabilirsiniz. Biraz netleştirmek istiyorum daha güzel fark edilsin diye. Ters örerek devam ediyoruz. Dediğim gibi istediğiniz sayıda çalışmak istediğiniz parçaya göre ayarlayabilirsiniz. Bu örnekle özellikle bebek yeleklerinin uç kısmı, etek kısmında çok güzel sonuç alabilirsiniz. Dediğim gibi ben baştan örüyordum. Sondakini örmeden geçirdim. Şimdi bu sırayı düz öreceğiz. Baştan örüyorum ben, sonda örmüyorum. Düz örerek devam ediyorum.
Bir sıra daha ters öreceğim. Geri dönüşte de örneğimi ekleyeceğim. Burası başlangıç bölümü olduğu için eğer alt kısmında bu şekilde örmezseniz ilk sırada modeliniz biraz üst üste binebilir arkadaşlar. Bu nedenle bu şekilde yapmak gerekiyor. Şimdi bunu bu şekilde bitirdikten sonra şöyle göstereceğim. İlk ilmeğimi örüyorum. İkinci ilmeğimi ters örüyorum. Üçüncü ilmeğimi örmüyorum. İpim ön tarafta, örmeden geçiriyorum. Sıradaki ilmeğimi yine ters örüyorum. Bir sonrakini örmüyorum. Bunu yine ters örüyorum. Bir sonrakini örmüyorum. Sıradakini ters örüyorum. Bir sonrakini yine örmüyorum. Sıradakini yine en sona kalanı bu şekilde ördüm. Bu şekilde şuradaki girintiler oluştu. Şimdi arkadaşlar diğer yönde modelin bir de bu yönü var. Sonra hep bir gidip bir gelerek düz örerek devam ediliyor. Bu yönde de şöyle göstereyim. Ters ördüklerimizi şöyle göstereyim arkadaşlar, ördük. Şurada boş bıraktıklarımız, geçirdiklerimiz vardı. Onu düz örüyorum. Ters ördüğümü ters örüyorum. Düz ördüğümü düz örüyorum. Şu anda kendi bakış yönüme göre söylüyorum. Ters örmüştüm. Onu ters örüyorum. Düz örüyorum. Bir ters bir düz. Ters örüyorum. Boş geçirdiğimi ters örerek devam ediyorum. Bir sonrakini düz örüyorum. Bu şekilde. Yani boş taktığımız ilmeğimiz vardı. Onu hep ters örmek gerekiyor ikinci sırayı dönerken. Şimdi bu sırada normal düz örüp gideceğim. Hemen zaten 10 ilmek yaptığımız için çabucak modelimiz kendini gösterir. Bu şekilde yaptık. Modelimiz oluşmaya başladı. Bir de bunun geri dönüşünü örüyorum. Geri dönüşte de hep ters örerek devam edeceğim. Bu sırayı da ters örerek tamamladım. Şimdi yine örneğimizi ekleyeceğiz. İlk ilmeğimi normal örüyorum. Zaten düz de örsek ters de örsek kenar ilmeği kendi yönünde duruyor. İkinciyi ters örüyorum.
Bir sonrakini ipim ön tarafta örmeden geçiriyorum. Bir sonrakini ters örüyorum. Örmeden geçiriyorum. İpim hep önde kalıyor arkadaşlar. Bir sonrakini örüyorum. Boş geçiriyorum. Ters örüyorum. Boş geçiriyorum. Ters örüyorum. Bu şekilde yaptık. Geri dönüşü. Burada arkadaşlar normal örerek geçtiklerimizi düz örüyoruz. Şöyle göstereyim. Örmeden boş geçirdiklerimizi düz örüyoruz. Örerek geçtiklerimiz ters. Boş taktıklarımız bu şekilde. Şu andaki görüş yönüme göre düz. Ördüklerimiz ters. Örmediklerim düz. Ördüklerim ters. Bu şekilde yapıyorum. İkinci sıramda oluştu motifte. Bir kez daha göstereceğim. Sonrasında da zaten büyük parçadan göstereceğim. Buradan arkadaşlar bir sıra düz örüyorum. Bu şekilde geri dönüyorum. Bir sırada ters örerek bir sonraki aşamaya geçiyorum. Ters örerek bu sırayı bu şekilde. Şimdi yine modelimizi yerleştireceğiz. Birinciyi normal örüyoruz. İkinciyi ters ördüm. İpim öndeyken bir sonrakini boş bıraktım. Ters ördüm. Boş bıraktım. Ters ördüm. Bir sonraki ilmeği diğer şişime boş geçiriyorum. Yine ters ördüm. Yine örmeden boş geçirdim. En son yine ters örüyorum. Modelim oluşmaya başladı. Şu şekilde göstereyim. Geri dönüşü için yine en baştaki ilmeğimi ördüm. Boş geçirdiğim ilmeklerim vardı. Hemen sıradaki boş geçirdiğim ilmek. Onu düz örüyorum. Kendi bakış yönüme doğru. Sıradakini ters. Boş geçeni düz örüyorum. Sonrakini ters. Boş geçeni düz örüyorum. Sonrakini ters örüyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Yine dönüş için bir sıra düz gideceğim.
Hep düz örüyoruz. Bir sırada hep ters örerek böylece 3. sıramı da tamamlamış oldum. Dediğim gibi hırka süveter olarak değerlendirebileceğiniz çok güzel yumuşak düşen bir model. Özellikle bebek örgülerinde yeleklerin etek kısmında hırkalarda kullanabilirsiniz. Geri dönüş için de ters örüyorum. Yakın plan fotoğraf isteyen arkadaşlar için de Instagram'da Benim Örgüm sayfamı takip ederseniz videosunu paylaştığım bütün örneklerimin yakın plan fotoğraflarını da Instagram sayfamda paylaşmaya çalışıyorum. Çok fazla takipçi kitlem olmasa da en azından orada da bulabilirsiniz bulmak isteyen arkadaşlarım. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Daha önce yapmış olduğum büyük parçayı göstermek istiyorum size. Model bence gayet güzel ve hızlı ilerleyen bir model. Sizi hiç yormayacak, sayı takibi gerektiren bir model değil. Dediğim gibi yakın plan fotoğraflar için beni Instagram'da takip edebilirsiniz Benim Örgüm sayfamdan. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz.